Bonservisin var mı? Yani referansın.
Benim sözüm referans değil mi Nurperi?
Ayhan Beylerden önce nerede çalışıyordun?
Yetiştirme yurdunda çocuklara öğretmenlik yapıyordum. Daha küçüklere de bakıcılık.
Bak, bu eve çok dadı geldi gitti. Eğer ilgili, şefkatli, becerikli olduğunu kanıtlarsan kalırsın. Yoksa gidersin. Bir deneyelim bakalım. Senin hatırın için Sinan.
Gel Elif, oğlumuzu gör.
Vallahi iyi bir kıza benziyor Nurperi.
Bilmem.
Biraz işten pazarlıklı gibi. Aman canım, baktın ki olmuyor sepetlersin.
Hiçbir dadıdan memnun kalmıyor Sinan. Benden çok o tepki gösteriyor. Neyse, kendi getirdiğine kusur bulmaz.
<laughs> Hoppa! İşte oğlum Mehmetcan.
Alabilir miyim?
Tabii.
Kendi oğlumu hatırladım. Tıpkı onun gibi kokuyor.
Evet. Bütün bebekler güzel kokar. Değil mi oğlum?
Çok tatlı, ona bakmak isterim. Mehmetcan'ı çok sevdim.
Aa, niye uyandırdınız çocuğu?
Kendi uyandı.
Pek kucağa alışmasın. Neydi adın?
Elif.
Elif, kucağa alışmasın. Yatır onu.
Peki.
Mehmetcan kaç saattir uyuyor?
Bilmem, 1-2 saat oldu.
Neyle besleniyor Mehmetcan?
Mamayla tabii. Yurt dışından geliyor.
Ona süt annelik edebilirim.
Gerek yok.
Nurperi, neden öyle diyorsun? Elbette anne sütü çocuk için en iyisi.
Bu durumda anne sütü değil, dadı sütü oluyor.
Ne fark eder canım? İnsanlar niye süt anne tutarlarmış?
Yapma Allah aşkına Sinan. Eski eski adetler. Şimdi var mı öyle bir şey?
Nurperi Hanım, ben de 6 ay önce doğum yaptım. Sütüm hala çekilmedi. Kendi oğlumu emziremiyorum ama Mehmetcan neden yararlanmasın?
Doktora sorarız Elif. Tamam derse emzirirsin. Oldu mu? Ben doğru bir karar verdiğime inanıyorum Turan Bey.
Anlamıyorum. Çok riskli. Neden yaptı Sinan?
Elif Mehmetcan'ın gerçek annesi. Oğlunu babasının yanında zannediyor.
Fakat bunu bilmemesi lazım. Başımız belaya girer sonra.
Bunu sadece üçümüz biliyoruz. Siz, ben ve o adam. Yani Tahsin'in babası. Bu sırrı saklamalıyız.
Bak Sinan, bir laf vardır.
Bir şeyi üç kişi biliyorsa herkes biliyor demektir. Ya karın öğrenirse? Sonra Sami Bey. Bunca yıllık arkadaşıma ben ne derim?
Bakın Turan Bey, bu çocuğu alırken siz de onun kimin oğlu olduğunu biliyordunuz. Ama bunda bir sakınca görmediniz. Ben de o çocuğa annesinin herkesten daha iyi bakacağını düşünüyorum. Kendi çocuğu olduğunu bilmese bile. Annelik içgüdüsü bebekle Elif arasında çok güçlü bir bağ kuracaktır.
Oo, burada mıydınız?
Evet baba, Turan Bey'le laflıyorduk biraz. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Tamam, sen işine bak. Ne haber Turancığım?
Sinan'la dertleştik biraz. Evde durumlar iyiymiş ha?
İyi iyi. Elif'le oğlan birbirlerine çabuk ısındılar. Nurperi de rahat etti.
Aman aman Allah bozmasın.
Akşam var mısın şöyle bir nargileye Turan Bey?
Varım tabii. Bir set üstü yaparız artık.
Yaparız tabii.
Yine mi çocuğu emziriyorsun? Bu manzaradan midem bulandı. Kendimi evimde değil de bir köyde zannediyorum.
Doydu zaten, tamam. Birazdan gazını çıkarıp yatıracağım.
Çocuk emziren kadın manzarasından nefret ederim.
Bak Nurperi, Elif iyi niyetle davranıyor. Hem doktor bunun çocuk için ne kadar yararlı olduğunu söylemedi mi?
Aman ne bileyim Sinan. Yatır şunu artık, kucağında dolaştırma demedim mi sana?
Yatıracağım şimdi, gazını çıkartıyorum.
Hadi Sinan.
Biz geç geliriz Elif. Mehmetcan sana emanet.
Hadi Sinan.
Biraz daha çorba getireyim mi Vasfiye?
Canım hiçbir şey istemiyor. Keyfim yok. Tahsin! Tahsin bu! Tahsin!
Tahsin oğlum, neredesin bunca zamandır? Öldük meraktan.
İyi misiniz baba? Annem nasıl?
Geç içeri geç. Dayanamıyor kadın.
Tahsin yavrum, oğlum, oğlum benim.
Tamam anne, tamam. Ağlayacak bir şey yok, geldim işte.
Ömer'im gibi. Oğlum, Ömer'im. Neredesin şimdi? Kimlerin elindesin? Seni çok özledim. Çok.
Elif Hanım.
Bağırma, çocuğu uyandıracaksın.
Ben çıkıyorum.
Tamam canım.
İyi korkmuyorsun gecenin bu vakti evde yapayalnız.
Niye korkayım? Çocuk muyum ben?
Neyse, iyi geceler.
İyi geceler.
Elif önce çok zengin bir adamın evine bakıcı olarak girmiş. Evin 5 yaşındaki kızına da öğretmenlik yapıyormuş.
Şansı yaver gitmiş desene.
Fakat asıl bomba ondan sonra patlıyor. Şu anda neredeymiş dersiniz?
Nereden bilelim?
Nereden bilelim?
Bizim müteahhitin evinde, Sami Aydoğdu'nun.
Peki nasıl kabul etmişler onu oraya?
Adamın küçük çocuğuna bakıyormuş. Dadı yani.
Peki Elif'in kim olduğunu biliyorlar mı?
Bilseler alırlar mı hiç? Gizlemiştir.
Nereden aklına gelmiş ki oraya girmek?
Bilmiyorum. Öğreneceğiz. Ama bunda bir bit yeniği var.
Aman evladım, o aile senin can düşmanın değil mi? Seni yakalatmak için uğraşıp durmuyorlar mı?
Doğru ya, onların yüzünden kaçak yaşıyorsun.
Neden yanlarına girmiş? Sakın seni ihbar etmeye kalkmasın.
Bunun hesabını soracağım elbet.
Aa, Allah Allah, bu cam nasıl açılmış? Ah, Mehmetcan! Mehmetcan!